Antep'te yaşanan saldırının ardından DİSK, KESK, TMMOB ve T T B Antep şubeleri bir araya gelerek açıklama yaptı. T T B Antep Şube Başkanı Hamza Ağca tarafından okunan açıklamada gerçekleştirilen saldırı önce lanetlendi, ardından birlikte yaşam için mücadele çağrısı yapıldı.
Bombalı saldırıyı hiçbir insanlık değeri gözetmeden gerçekleştirenleri, düğün yerini matem yerine çevirenleri nefretle kınıyoruz. Halkımız olan bitenin farkında. Her koşulda yaşamı savunan ve bundan sonra da savunacak olan hiçbir insanımızın canını kaybetmediği, yaralanmadığı, hiç kimsenin yüreğinin yanmadığı, mağdur edilmediği, barış, demokrasi ve özgürlüğün egemen olduğu bir ülke için dün nasıl mücadele ettiysek, bugün de yarın da mücadelemizi sürdüreceğimizi bir kez daha duyuruyoruz.
Bir açıklamada İzmir'den geldi. Saldırı hakkında televizyonumuza konuşan Türk İş, DİSK ve KESK'li yöneticiler her şeye rağmen barış talebinin alanlarda savunulması gerektiğini belirtti.
Evet, biz barış istiyoruz diyorlar ama barışa uzlaşıcı bir tavırları yok. Ee, el uzatıcı bir tavırları yok. Aksine e, burayı körükleyici bir tavırları var. Biz buna karşıyız. Yani barışın sağlanması için e, bu ülkeyi e, tüm grupları, gerekirse sivil toplum örgütleri, siyasi partileri bir araya gelip uzlaşı yolunu beraber kurmaları gerekiyor. Yani bu biz barış istiyoruz deyip bir şeyleri sıralayıp işte bunun dışında kalan insanlar da buna biat edecek demek değildir.
Biz hem merkezi hükümetten hem de şimdiki iktidardan bu anlamda artık ülkemizde bu tür patlamaların olmamasını istiyoruz. Nasıl ki kendi güvenliklerini sağlıyorlarsa normal vatandaşın da güvenliklerini sağlasınlar. Bu ülkeye de artık barış ve kardeşlik gelsin diyoruz.
Özellikle A K P'nin Orta Doğu politikasından kaynaklanan ve Suriye özelindeki geliştirdiği dış politikadan kaynaklanan ülkemizi bir Orta Doğu ülkesi haline getiren politikalardan sonucu oluyor bu işler. Özellikle benim dikkatimi çeken, evet darbeye karşıyız, hepimiz darbeye karşıyız, dikteye de karşıyız, sivil darbeye de karşıyız. yirmi gün işte belli meydanlarda demokrasi tırnak içerisinde demokrasi nöbetleri tutuldu vesaire falan. Hiç herhangi bir şey olmadı. Olsun anlamında da söylemiyorum ama olmadı. Onlar bittikten sonra Antep'te oluyor. Özellikle on Ekim katliamından sonra toplumsa, toplumda çok ciddi bir kırılma yaşandı, geri çekiliş yaşandı. Biz bunu eylemlerde görüyoruz, katılımlarda görüyoruz. Tam aksine, tam e, aksine bizler sokağı bırakmamamız lazım. Emek ve demokrasi güçleri olarak sokakta var olabildiğimiz kadar olmamız gerekiyor. O geri çekilişi, psikolojik bir şey var, geri çekiliş var. O psikolojik üstünü geri sağlamamız gerekiyor. Bunun da şeyleri, belirtileri var. İşte demokrasi için güç birliği oluşturuldu. bir Eylül Dünya Barış Günü için E, birliktelikler oluşturuldu. Bu birlikleri daha da genişleterek, daha da yani ete kemiğe